Böyle hücrelerinizi yenilemek için kullanıyorsunuz aşkım. Cildiniz parlıyor, besleniyor, güçleniyor. Ne yapıyor aynı zamanda? İşte mesela sivilce iziniz var, ameliyat iziniz var. Hani sezaryen oluyoruz. Ben normal doğum yaptım ama benim kardeşim mesela sezaryen izi hiç kalmadı şundan sonra. Düzenli kullanmak şart aşkım. Yani bir ürünü aldınız öyle rafta kaldı olmuyor. Yani bunu düzenli kullanmanız şart. Cildinizin her bölgesine zaten sürer sürmez size yaptığı etkiyi görünce şok olacaksınız. Çünkü hemen ilk günden fark ediyor. Cildinizde aydınlatıyor. Bu elinizde falan kuruluk oluyor ya, hani bulaşığa giriyor. İşte ne bileyim alerjik oluyor bazılarımızın elleri gül hastalığı, sedef, egzama falan. Onlara da çok iyi geliyor. Arkadaşımın siz kendiniz gördünüz böyle böyle kabarıyordu yani aşkım, hepsi geçti. Böyle düzenli nemlendirici olarak boynunuza falan da sürüyoruz ki ne yapsın, genç kalsın. Hani bu ürünlerden istediğinizi seçersiniz. Özellikle tek tek anlatın diye böyle detaylı anlatacağım bugün. Şu serumların bak şunun güzelliğine. Ya Rabbim bu nedir ya? Kutusunun güzel. Avrupa yani bu. Avrupa standartlarında.